Ya kokuya bakar mısın ya? Kim işletiyor bu mekanı? Sen mi işletiyorsun burayı? Aleykümselam. Burada ne yapıyorsunuz mesela? Yani şunların içerisine bir bakar mısın? Bak hele şunun içini pisliğine. Sen burada nar ekşisi mi üretiyorsun?
Bunların hepsini imha, imha. Ama yok çalış vallahi.
Ya çalışmış ki demek ki bu böyle yani.
Ne ne. Dayı.
Bak hanım ablacığım gel bir beri. Sence şuraya bir bak. Deneme mi yapılmış sence? Vallahi yazık günah.
Vallahi
Çocuklar yiyecek bunları. İnsanın sağlığından sen nasıl uğraşırsın yani? Siz şu makineyi kullanmıyor musunuz?
Yok, şu an kullanmıyoruz.
Bir kadar مزبوط.
Bakar mısın içerisine? Sizin bunları üretmeye sertifikanız, belgeniz, yetki belgeniz, neyiniz var?
Yarın sabah, yarın sabah vallahi iptal. Bitti خلاص. Vallahi bir ay gitti ان شاء الله. توبة والله توبة.
Peki bugüne kadar bugüne kadar üretip sattığınız, insanların sağlığıyla oynadığınız ürünler için ne yapalım?
والله صار yok. Yok yok.
Sizi bırakıp göndertelim mi yani?
Vallahi çalışacağım.
Şu ürünlerle yapmış olduğum malzemeleri sen evindeki çocuğuna yedirir misin?
Tamam tamam.
Tek kelime, yedirir misin?
Yok.
Yok dediğin şeyi benim çocuğuma, Ayşe teyzenin çocuğuna niye yedirmelisin?
خلاص tamam.
Allah korkusu olan adam, Allah korkusu olan adam şunu insanlara yedirmez ha. Allah korkusu olan adam. Ya bir kere açık alanda senin şunu muhafaza etmen bile hata. Sinekler içinde dolaşıyor. Üvezler içinde dolaşıyor. Bakın biz en başından beri söylüyoruz. Bu tür ortamlara kesinlikle müsaade etmeyeceğiz. Bugüne kadar etmedik, bundan sonra da etmeyeceğiz. Hiç kimse insanların sağlığıyla oynamayacak, oynatmayacağız. Bunu herkes bilsin. İvedi bir şekilde buraya yapılması gereken ceza işlem neyse en üst seviyede ceza işlem yapıyorsunuz. Tüm ürünlerin hepsini de imha ediyorsunuz.